Aşçıbaşı Deniz Hanım.
Buyur şef.
Hadi bakalım karıştırmaya devam.
Kekimizin tadı nefis olacak değil mi Bahar abla?
Elbette nefis olacak. Benim küçük sırrım sayesinde.
Senin sırrın ne Bahar abla?
Lezzet sırrı. Yavaş yavaş yavaş. Evet, bu kadar yeter. Şimdi doğru fırına.
Nefis görünüyor Bahar abla.
Al bakalım. Çok sıcak, dikkat et, dikkat et.
Ellerine sağlık. Bahar abla çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş ya.
Aa, geç kaldım ben.
Ya dur ya, daha yeni geldik.
Bahar'a gitmem lazım. Bekliyor beni, ayıp olur şimdi. Geç kaldım.
Bahar'a gelin mutlaka.
Hoş geldiniz Seda Hanım.
Merhaba Nazlı. Bahar beni bekliyordu.
Odasında, buyurun.
Sıkıntıdan çikolatayı verdim kendime.
Ay ben de sana uydum, yükleniyorum kalorilere. Yani sen o sabah motelde Soner'i o yüzden arıyordun ha?
Adam sabah kayboldu ya. Arabası da bal kabağından mıydı acaba?
Kız bakalım motelin oraya falan, belki koşarken ayakkabısını falan düşürmüş. <laughs>
Sinirlerim bozuldu ya.
Vallahi benim de.
Ya ben bu aşk meşk meselelerinde beceriksizim resmen. Salağım ya. Resmen salağım yani.
Aşık olup da salaklaşmamak eşyanın tabiatına aykırı bir kere.
Yani aşk dediysem ben aşık değilim de yani neden böyle oluyor? Maksat o. Anlıyor musun?
Anlıyorum tabii. Sen Soner'e sırılsıklam aşıksın.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun Seda ya?
Ay sen aşık değilim diyorsun, ben de sırılsıklam aşıksın diyorum. Gitmekte kararlı mısın?
Tam toparlanıyordum. Deniz yakaladı beni. Gitme dedi. Bilemiyorum Seda.
Ay şimdi bayılacağım, içim dışım çikolata oldu ya. Kalk ya, kalk. Kalk, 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 kalk hadi.
Ya nereye akşam akşam?
Allah Allah kızım, İstanbul burası. Her saat gidilecek yer var. Kalk hadi. Kalk. Ya hadi. Ne diyeceğim şuradan bunu? Hadi. Ya bak hala oturuyor. Kalk diyorum hadi.
Tamam Seda, tamam.
Nerede bu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.